Aşılama çalışmaları nasıl gidiyor? Vaka durumlarımız nedir? Şehir hastanemizdeki doluluk oranları nedir? E, çünkü zaman zaman doldu denildiği şekilde haberler de çıkıyor. Bize bilgiler verir misiniz efendim?
Evet, e, bildiğiniz üzere yaklaşık iki senedir, bir buçuk senenin üzerinde pandemiyle tüm Türkiye, tüm dünya büyük bir uğraş veriyor.
Az daha aşağı.
E, pandemiyi tabii biz e, Covid on dokuz hastalığını ilk dönemler çok fazla tanımıyorduk. Yeni bir hastalıktı ama gelişen süreç e, geldiğimiz gün itibariyle artık hastalığı tanıyoruz. E, belirttiğiniz gibi şehir hastanemiz e, bu süreçte çok büyük bir katkı sundu şehrimize. Bütün şehirlerdeki, diğer şehirlerdeki şehir hastaneleri pandemi hastalarının yükünü alma konusunda hakikaten e, çok çok faydalı oldu. Yapanlardan Allah razı olsun. Bakanlığımızdan, Cumhurbaşkanımızdan, herkesten Allah razı olsun. Çünkü çok büyük imkanlar sundu ve biz ülke olarak pandemiyi atlatma konusunda e, diğer ülkelere göre daha avantajlı bir konumda olduk. E, aşı konusuna gelecek olursak tabii aşılar artık biliyoruz ki e, bu Covid on dokuzun spesifik bir ilacı yok. Nasıl tedavi edileceği aşağı yukarı bir standarda oturdu ama verilecek e, virüse yönelik, tamamen virüse yönelik verilecek spesifik ilaçlarımız yok. E, biz hastanelerimizde e, bilim kurullarımızın önerdiği rehberler doğrultusunda tedavilerimizi tüm Türkiye'de olduğu gibi başarıyla yürütüyoruz. Yoğun bakım servislerimizde aynı şekilde hastalarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Bizim hastanemiz hiçbir zaman tam doluluğa ulaşmadı. Çünkü bizim e, gördüğünüz gibi e, imkanlarımız geniş, yatak kapasitemiz büyük, fazla, e, yoğun bakım kapasitemiz yüksek. Dolayısıyla çok şükür bu dönemde hiç sıkışmadık. E, vaka sayılarımızın arttığı dönemlerde tabii ki hastanemizin hasta yükü de arttı. Ancak e, çok şükür e, yerimiz yok noktasına hiç gelmedik. Bundan sonra da inşallah gelmeyeceğiz. Yoğun bakımlar için de böyle. E, yoğun bakımlarda hala e, yerlerimiz mevcut. İstediğimiz zaman e, yoğun bakım yatak sayılarını artırma şansımız var. Tabii şu an bunu kullanmıyoruz. E, nereye gideceğimizi, bu e, yeni dalgada nereye evrileceğimizi, delta varyantının bizi nereye götüreceğini görmek istiyoruz. Ona göre planlarımızı yapıp gerekirse servis yatak kapasitesini, e, yoğun bakım yatak kapasitelerini artırma imkanına sahibiz. E, tabii aşı konusunda e, vatandaşımızın hiçbir tereddütü olmaması lazım. Bu aşılar dünya üzerinde örneğin BioNTech aşısından bahsedersek dört buçuk milyar doz, milyar doz uygulandı. Yani dört buçuk milyar dozluk hiçbir çalışma yok dünyada. dört buçuk milyar kişi üzerinde denenmiş veya uygulanmış hiçbir çalışma yok. Artık veriler elimizde. Tamam, ilk dönemlerde belki biraz tereddütlerimiz olabilir. Bu anlayışla karşı, karşılanabilir ama artık dört buçuk milyar doz uygulanmış, etkileri, yan etkileri, her şeyi artık e, çok açık ve seçik bir şekilde ortaya çıkmış bir konuda, bir aşıda hiç tereddüt etmemeleri lazım. Biz aşıdan şunu bekliyoruz arkadaşlar. Yani Aşı vuruldum bana bulaşmayacak diye bir şey yok. Evet, aşı bulaştırıcılığı azaltıyor. Daha az bulaştırıyor aşılı olanlar veya aşılı olanlar hastalığa daha az yakalanıyor. Burası e, tamam. Ama bizim esas beklediğimiz konu hastanelere düşüşü, yoğun bakımlara gidişi azaltmak. Aşı bize bunu sağlıyor. E, biz çok çok şahit, çok kere şahit olduk. E, vatandaşın birisi rahatsızlanıyor, aşısız. A- aynı evde yaşadığı işte annesi babası aşılı. E, şimdi vatandaşın eşi, çoluğu, çocuğu herkes Covid'e yakalanıyor ama anne baba yakalanmıyor. Yani buna çok çok e, şahit olduğumuz durumlar var. Yakalanıyorsa bile e, o evde aşı yaptırmayanlar biraz daha ağır geçiyor. Hatta yoğun bakıma düşüyor ki bugünlerde biliyorsunuz e, Sağlık Bakanlığımızın sosyal medya hesaplarında da var. İşte otuz üç yaşında, kırk yaşında vatandaşlarımız aşı yaptırmadığı için yoğun bakımdalar ve onlar ısrarla e, tavsiye ediyorlar. Diyorlar ki mutlaka aşınızı yaptırın. Ben yaptırmadım, yoğun bakıma düştüm. Siz yaptırın. Yani bu tavsiyelere bizim uymamız lazım. Çünkü yaşanılmış bir durum var artık karşımızda. Görüyoruz yani aşı olanlar bu işi rahat atlatıyorlar. Yakalansalar bile yoğun bakımlara, hastanelere düşme ihtimalleri daha düşük. Hastalığı daha rahat geçiyorlar ve ölümler daha az. Belki de hiç yok. Şimdi bizim hastanemizde Nisan ayıyla e, bugün itibariyle Ağustos ayı arasındaki yoğun bakım hastaları üzerine bir inceleme yaptık. İlk defa buradan açıklayayım. Bir inceleme yaptık. Bu hastaların aşı durumu ne, yaşları ne, eşlik eden hastalıkları ne? Bunlar üzerine yaptığımız incelemede şunu gördük ki arkadaşlar, beş yüz seksen dokuz hasta üzerinde inceleme yaptık. Bu dönemde yoğun bakımda yatan epey bir sayı. Bu hastalarımızın diyebilirim ki yüzde doksandan fazlası, rakam da vereyim, dört yüz elli dört yüz altmışın üstünde hiç aşısız, hiç aşı olmamış, hiç aşı olmamış. Yine bir yüze yakın kişi de sadece birinci doz aşı yaptırmış, Sinovac aşı yaptırmış. Yani diyebilirim ki ikisini toplarsak tabii ikisi de aşısız sayılır. İkinci dozunu tamamlamamış. E diyebiliriz ki yüzde doksanın üzerinde bizim servislerimizde yatan, e, yoğun bakımlarımızda yatan hastaların yüzde doksan beşi hatta hiç aşı yaptırmamış veya bir doz aşı yaptırmış kişiler. Şimdi bizim çok enteresan iki doz BioNTech aşısı yaptıran bir tane yoğun bakım hastamız yok. Yani bu çok ilginç bir veri. Yani dört aylık bir çalışma şu anda halihazırda devam ediyor. Yoğun bakımlarımız çalışmaya devam ediyor. E, aktifte de şu an hiç hastamız yok yoğun bakımda. E, dolayısıyla bize şunu gösteriyor bu aşılar. Aşı evet e, yaptırdığın zaman yakalanma ihtimalin var mı? Yakalanabilirsin. Yine di-, e, dikkat etmek lazım maskemize, mesafemize, el hijyenimize, insanlarla olan diyalogumuza, kapalı ortamların havalandırmasına dikkat etmemiz lazım. Bundan taviz veremeyiz ama yakalansak bile aşılı olmak bizi, bizim hastalığı çok daha rahat hastaneye düşmeden E, ufak bir üst solunum yolu enfeksiyon veya gribal enfeksiyon gibi geçirmemizi sağlıyor. Bu kesin. Dolayısıyla vatandaşlarımız e, hiç hurafelere inanmasın. İşte şöyle yan etkileri var, böyle yan etkileri var diye bir şeye inanmasın. Artık dünya üzerinde dört buçuk milyar doz uygulanmış bir aşıdan bahsediyoruz. Belki de bütün diğer aşıların e, güvenliği kadar güvenli, belki onlardan daha da güvenli, çocuklarımıza yaptırdığımız aşılardan belki de daha güvenli veya onlar kadar güvenli. Dolayısıyla çocuklarımıza, bebeklerimize aşı yaptırırken nasıl aileler tereddüt etmiyorsa pandemiyi yenmek için de bu aşıları yaptırmak zorundayız. Şimdi bizim ilimizde bildiğiniz üzere batıdaki gibi böyle bir e, aşıya yoğun bir talep yok. Bu talebi biz oluşturmaya çalışıyoruz. Sahaya e, ekiplerimizi bildiğiniz üzere ev ev gezdirerek, hane hane gezdirerek e, insanlara ulaşıp onları ikna etme tarzında bir yol seçiyoruz. Ve evet, aşı oranlarımızı biraz yükseltmeye başladık çok şükür. Bu çalışma meyvelerini verdi, vermeye devam ediyor. Ama bunlara hiç gerek yok. Yani bizim insanları ikna için uğraşmamıza gerek yok. Artık teknoloji çağında televizyonlarda insanlar izliyorlar. Yakınlarından görüyorlar. dört buçuk milyar doz uygulanmış bir aşıdan bahsediyoruz. Artık tereddütlere gerek yok. Vatandaşlar bizi zorlasın. Biz bunu istiyoruz. Biz hiçbir zaman hastanelerimizde veya işte diğer kurumlarda, devlet kurumlarında böyle insanların kuyruk oluşturmasını sevmiyoruz. Evet, biz o dönemleri geçtik çok şükür ülke olarak. Ama hakikaten aşı için istiyoruz. İstiyoruz ki kuyruklar olsun, bizi zorlayın. Biz e, bir hastanede on tane aşı polikliniği açmışsak kuyruklar var diye biz yirmiye çıkalım, otuza çıkalım. Bunu zorlayın bize. Biz hakikaten geriye böyle on açmışız, beşe düşüyoruz, dörde düşüyoruz. Çünkü talep az geliyor. Çok şükür dediğim gibi son günlerde bir e, aşıya olan ilgide de bir artış var. Tabii bunda vaka sayılarındaki artışın da etkisi var. E, bildiğiniz üzere Türkiye'de dört bin beş yüzlere e, geçen haftalar itibariyle düşen vaka sayıları bugün itibariyle yirmi beş bin lira geldi. E, biz de bu ülkenin bir şehri olarak izole bir durumda değiliz Türkiye'den. Türkiye'deki artış tabii ki bize de yansıyor. Biz e, bildiğiniz üzere altmış sekizlere, altmış beşlere, yüz binde altmış beşlere düştüğümüz vaka sayıları geçen hafta itibariyle yüz binde yüz ellilerdeydi. Bu artış devam edecek. Çok net.
Erzurum'da ne kadar hocam vaka sayısı?
Evet, yüz binde yüz ellilerde geçen hafta itibariyle. E, bu sene yüz binde iki yüzleri, bu, e, bu hafta yüz binde iki yüzleri geçecek belli. Gidişimiz e, halkımız bilmeli ki yukarı doğru. Delta varyantı şu an bütün e, ülkede, hatta bütün dünyada hakim varyant. Bizdeki vakalarımız da artık öyle. Yani basit geçmeyecek artık bundan sonra Covid vakalarda. Delta varyantı sıkıntılı bir varyant. Dolayısıyla bizim e, aşıya inanıp güvenip hiçbir tereddüt duymadan gidip yaptırmamız lazım. Ben üç, üç doz aşı yaptırdım. E, biliyorsunuz geçen haftalarda da BioNTech e, üçüncü dozumu yaptırdım. E, sosyal medyamdan da söyledim. Hakikaten sizin canınız benim canımdan, vatandaşın canı benim canımdan daha az kıymetli değil. Herkesin canı çok çok kıymetli. Evlatlarının canı, çocuklarının canı, annesinin, babasının canı çok çok kıymetli. Ben aşı oluyorsam üç doz, Ki genç bir insanım, e, gidip aşı ol- olmaları lazım. Yani olsunlar. Bundan hiç korkmaya, tereddüt etmeye, yan etkileri şöyleymiş diye e, televizyonlarda veya sosyal medyada gezen hurafelere hiç inanmasınlar. Bizim ilimizde önemli sayılacak hiçbir yan etkiye rastlamadık. Ufak tefek şeyler. Bunlar her türlü ilaçta da oluyor. Dolayısıyla tereddüt etmeden insanlarımızın aşıya ilgi göstermeleri lazım. Biz aşı olursak pandemiyi daha rahat geçireceğiz. Bir grip havasında, basit bir solunum yolu, üst solunum yolu enfeksiyonu havasında çok çok önemsemeden, üzerine yatırımlar yapmadan, üzerine kafa yormadan basit bir hastalık halinde geçireceğiz ve dolayısıyla günlük hayatımıza, gündelik hayatımıza devam etmiş olacağız. Esnafımız açık kalacak, okullarımız açılacak, diğer faaliyetler devam edecek. Ama böyle olursa hakikaten yani üzülerek söylemek lazım ki e, bir takım kısıtlamalar gelebilir. Yani gelmemesi için hani uğraş veriyoruz. İnsanlarımız uğraş vermesi lazım ama gidiş e, iyi bir yönde değil. Tekrar uyarmak istiyorum. Vaka sayıları artıyor. Delta varyantı sıkıntılı bir varyant. E, aşılarımızın delta varyantı üzerinde de son derece etkili olduğu artık açık ve net. Dolayısıyla normal hayatımıza devam edebilmemiz, öğrencilerin okullarına gidebilmesi, esnafımızın açık kalması, işte gördüğünüz gibi kışın yaşadığımız o sıkıntılı kısıtlama dönemi, yasakların olmaması için e, ve ayrıca da kendi ve kendimizin ve yakınlarımızın sağlığını korumak için, pandemiyi de son, sonlandırıp normal hayatımıza dönmemiz için kesinlikle aşı yaptırmamız lazım ve herkesi aşıya davet ediyoruz.
Teşekkür ederim.